Alper Çelik, Ömür Okumuş ve Nuri Çetin'le Varyete başlıyor.
Ne diyeceğimizi bilemediğimiz bir başlangıçtayız. Nasıl açsak diye çok düşündük. Sonuçta
Ne diyelim? Geçmiş olsun hepimize.
Büyük deprem felaketinden sonra ilk defa kayıda giriyoruz.
Evet.
Bayağı keyifsizdik uzun bir süre.
şimdi de öyleyiz.
Yapsak mı yapmasak mı, kayda girsek mi, yayınlasak mı diye.
Hala öyleyiz. Ama yine de bir şekilde yapmak da lazım. Ya bunu da aslında kelimelere dökemiyor insan da.
Ya o kadar her şeye rağmen devam eden bir şey ki hayat. Ya biz de devam ediyoruz.
Evet öyle. Ya ben bunu bir de 99'da orada olan bir insan olarak da anlıyorum yani onları.
Sen deprem bölgesinde yaşadın değil mi 99'da?
Evet yani oradaydım. Ve onun her şeyini yaşamış bir insan olarak da bir yerden sonra o şoku atlattıktan sonra da seni güldürecek her şeyin artık peşinden koşmaya başlıyorsun. Bir şekilde bunlar da eksildiği zaman da artık orada bir kimsesizlik de başlıyor. Bu şeye rağmen değil yani. Oradakilere rağmen gülelim eğlenelim değil de oradakilere en azından bir...
Daha sıkı sarılma zamanı geliyor bir süre sonra.
Evet yani biz de
Bir şey dönemi geçirdim ben de ya. Evimde yatarken, uyurken falan bu kadar rahat olmaktan, bu kadar güvende olmaktan bile utandım.
onu herkes hissetti yani. Üşümezken bile dedin ki ben o zaman bile dedim yani şuna bak yani üşümüyorum şu anda. Değil mi?
Onun ardından evet yani hayat artık normale dönmek zorunda oluyor ve herkes de biraz kendini toparlama ihtiyacı hissettiği zaman da böyle şeylere sarılıyor.
Olmuştu. Yani insan psikolojisi de
Bu yayını ihtiyacınız olduğu zaman, hatta işte hazır olduğunuz zaman.
evet.
Biz de o zaman birkaç hafta sonra kayda girdik.
Ya şey gibi de değil ki biz de hani hazır gibi de değiliz ki yani.
Toparlamaya çalışıyoruz herkes gibi.
Biz hazır değilken kayda girdik ama dinlerseniz ne bileyim biz de herkes nasılsa biz de öyleyiz yani.
Kimsenin hazır olmadığı.
Böyle bir halde giriyoruz kayda. 5 dakika dağılıyor kafan. 5 dakika uzaklaşıyorsun gündemden hakikaten.
Sonra nasıl dönüyor ama değil mi?
Sonra o 5 dakikanın sonunda herkes bir anda lan bir dakika nasıl kafamız dağıldı diye kafanın dağılmasına utanıp bu kaydı da öyle bırakabiliriz yani şey hani kafanız bir 20 dakika dağılsın sonra tekrar döneceğiz zaten aynı yere.
Evet. Ama bir şekilde insan psikolojisi de ondan uzaklaşmak üzerine kurulu ya. Mesela herkes öleceğini biliyor. Hepimiz öleceğimizi biliyoruz ama bunu kafamıza sürekli tutarak yaşamıyoruz ya yani. Bundan bir şekilde uzaklaşmaya çalışıyoruz sürekli. Yani kötü durumumuzdan da uzaklaşmak için bir şekilde. Sonuçta biz dedim ya 99 depreminde ben onu yaşarken de eminim Antep'te bir adam da çok fazla psikolojisi bozulmuş bir şekilde benim yaşadıklarımı hissediyordur yani. Ya bu birazcık birlik olmakla, beraber olmakla alakalı. Bunun da ben faydası olacağını düşünüyorum. Çünkü insan mesela bana bir sürü mesaj geldi. Niye yapmıyorsunuz diye mesela en başında iki hafta sonrasında falan. Hani yapın ki biz de kafamız dağılsın. Kafasını dağıtmak için insan bir sürü şey yapıyor.
Evet.
Bizim yaptığımız şey de onlardan bir tanesi. Biz hani her şeye rağmen eğleniyor gibi değil de
Artı bizim eski kayıtlarımız da vardı.
evet onları salmadık hiç.
Zaten buradan sonra dinleyeceğiniz bölümlerde eskiden kaydettiğimiz ve deprem öncesinde de evet hazır ettiğimiz bölümler var.
Bilmiyoruz daha deprem olduğunu. 3 kayıt değil mi? 3 kayıt oldu.
Onlardan da devam edeceğiz. Kafasını dağıtmak isteyen, yavaş yavaş normale dönmek isteyenler, o yüzden buradayız.
Bir şey yapmak.
Biz de eğer
Evet.
Evet.
yapabilirsek bir yarım saat kafamızı dağıtacağız yani.
Cem Yılmaz'ın yapay zeka ile yaptırdığı resimleri NFT olarak satmasına ne diyorsunuz?
Biraz daha açar mısın konuyu? Cem Yılmaz'ın yaptığı resimleri biliyorum ama yapay zeka yaptırmak ne demek?
Yaptırdığı resimler. Bilmem ne.
Yapmamıştır böyle bir şey ya. <laughs> Yaptı mı?
Yo, yaptı yaptı.
Yapay zeka bir şey yaptırmak ne demek ben anlamıyorum. Sürekli karşıma şey çıkıyor. Yapay zekanın yaptığı Atatürk resimleri.
Yapay zeka
Bir Reddit kullanıcısı, bir yapay zeka. Ben bu ikisini bilmiyorum.
Bir tane teknoloji geliştirdiler. Sen oraya metin olarak diyorsun ki mesela Kanuni Sultan Süleyman 2020'de Caddebostan'da gezerken diye bir şey yazıyorsun.
Ha.
O ona uygun bir tane görsel yapıyor. Kanuni Sultan Süleyman'ın görsellerini buluyor internetteki. Caddebostan'ı buluyor ve canlı bir Kanuni Sultan Süleyman ne kadar yapabilirse Caddebostan'da yürürkenki gibi resimler yapıyor işte.
şöyle bir şey yaptı. Son zamanlarda çok formda böyle. Manchester'da Marcus Rashford var ya, şu an 17 maçta 17 gol attı falan.
Evet.
<laughs> Odur da şu an yapay zeka. Her attığı gol.
Yapay zeka kafaya mı iyi çıkıyor yani böyle bir <laughs> şey.
Müthiş oynuyor şu an yapay zeka. Resim yapıyor, o roman yazıyor, kitap da yazıyor.
Kitap yazdı.
Boştayım akıt diye bağırıyor yapay zeka. <laughs>
Rakıya çağırıyorsun geliyor. Müthiş muhabbet akıtıyor. <laughs> İnanılmaz bir atılımda ve millet çok korkmaya da başladı. Çok takdir ediyordu. Yapay zeka şu anda hani gelecekte ne yapacak bizi? Şahane arkadaşımız mı olacak?
Yapay zeka mesela varyeteye dördüncü olsa burada bize sohbet döndürebilir vaziyete geldi mi?
Kendi kendine 3 kişilik sohbet döndürür gibi duruyor yapay zeka.
Hayır, şöyle de olabilir. Bizim bir bölümümüzü alıp
Herkes tehdit ediyor şu an yapay zeka.
şey diyebilirsin yapay zeka olarak. Nuri'nin söylediği şeyleri al, daha komik şeyler söyle. Nuri'yi silip oradan yapay zeka olarak mesela
Ben Kanuni Caddebostan'da yürütmüş adamım diye <laughs> her türlü yaparım diye.
öyle takılır. İşte Cem Yılmaz da ona bir şeyler yazıyor işte kendi kafasına göre. Yani o da belki bir sanat olabilir yani. Onun fikri çünkü. Şunlar şurada şöyle olsun diyor mesela. Ona uygun bir görsel çıkartıyor o da yapay zekada. Cem Yılmaz da bunu NFT olarak satıyor. Çerçeveletmiş halinde satıyor.
Dolandırıcı gibi anlatıyoruz çünkü şu anda Cem Yılmaz'ı.
Ya ben yazdım bunu bak. 4 hafta oldu neredeyse. Hiç incelemediniz mi?
Ben bunu köşeme yazdım. <laughs>
İnceleyin diye yazdım. Gerçekten böyle yapıyor. Ben de inanamadım ama.
Sen bizim WhatsApp grubumuzda bir şeyleri biz inceleyelim diye mi yazıyorsun? <laughs> Biz çünkü yapmıyoruz bunları, incelemiyoruz.
Vallahi. Gerçekten ben de sizin yazdığınız şeyleri incelemiyorum ama. Keşke benim yazdığım şeyleri inceleseydiniz. <laughs>
Hepsini yapay zekaya söyleyeyim de incelesin sonra bize aktarsın.
Evet.
<laughs>
Böyle bir inceleme yapay zeka.
Ya yapay zeka evimize yatağımıza kadar girdi. Şu an öyle bir tehdit. O yüzden ben genel yapay zeka ile ilgili diyorum ki ne yapalım?
Yatağımıza nasıl girdi? Hep de bu şey var ya, yatağımıza kadar. Ne yaptı?
Yatmışım gibi yap diyorsun. Sen televizyon.
Üçüncü yastığı mı koydu yani, ne oldu?
Ya karıyla aram bozuk da o anlıyor onu ve diyor ki işte seni anlamıyor, iletişimi zayıf falan filan.
Şey diyor abi, saat 2:30 gibi kaşık pozisyonu yap.
Hanımla bir bağ kuruyor sonra.
Uyku sersemiydim dersin.
<laughs>
Kavgalı kadar. Öyle bir şeyler mi diyor?
<laughs> Arabuluculuk bu mu?
Yani işte yapay zeka. Sen akıl edemiyorsun ya.
İnşallah ya inşallah arabuluculuk yapıyordur da benim yerime hanımla yaklaşmıyordur.
Yap.
Her filmi gibi mi diyorsun böyle?
Şöyle yapay zeka çünkü sürekli tehdit unsuru olarak resmediliyor.
Oğlum beden yok ama ortada yani. Cisimsel bir şey değil ya şu anda. Sadece
Olmasa da sonuçta
Ben şeyi kabul ederim ya. Yapay zeka gelsin beni bedenin içine girsin, benim yerime bir sürü şey çözsün, ben onu kabul ederim.
belli bir dönem istersin ama.
Çünkü ya o filmlerde yapay zekanın bir bedeni olmadığı için öyle bir derdi var ya.
Ya siz yapay zeka bedeni yok diye bir tehdit değil gibi mi algılıyorsunuz?
Hı hı.
Evet.
Evet.
Beden çok da önemli bir şey değil mi oğlum?
Niye ama zeka olarak da bir algı olarak da mesela hanımını tavlayabilir yapay zeka.
Ya uzaktan konuşuyorsun zeka olarak. Nasıl tavlayacak? Beden yok ortada ya.
İşte Her filmi gibi.
Aşk oldu yani. Aşık oldular birbirlerine.
Tamam ama en sonunda o bir vücuda ihtiyaç duyuyor ya.
<laughs> Sen mi geleceksin orada?
Oğlum bir sürü
Ha ben mesela şey, oğlum senin işine gelmez mi ya?
Oğlum sen sana aşık değil ama artık hanımı yani. Yapay zekaya aşık. Sen de orada öksürüp duruyorsun <laughs> kenarda.
O vücut benim ama ya. Abi sen kendini vücut olarak mı tanımlarsın, beyin olarak mı?
Sana mı gelecek?
Ben vücut olarak tanımlarım.
onda sızmışsın sen. Tamam mı? Onu çeyrek geçe yapay zeka seni tekrar uyandırıyor.
Evet.
Senin için, hanımın için.
Uyanan benim ama.
Ama sen artık onu çeyrek geçeden sonra sen değilsin.
Hanım kimi görüyor abi?
Sen değilsin artık.
Nasıl ben değilim ya?
Oğlum senin davranış şekline göre davranıyor ya hanımın da artık.
Hanım telefonla gülümseyerek yazışıyor. Pıtı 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 pıtı.
Tamam.
<laughs> Sen de kenarda uyukluyorsun.
O sırada
Sen orada kızıyorsun. Sol elinde telefon varmış aslında. <laughs> Sol elin yapay zekada.
tamam. Ben bunda hiçbir problem görmüyorum abi.
Nasıl görmüyorsun abi?
Abi yapay zeka benim vücudumun içinde olduğu sürece benim hayatımı kolaylaştıran bir
Kıskanırsın. Sağ elinde viski var.
Seninle alakası yok yapay zekanın ya.
şey diye düşünüyorum ben.
Kendi işine bakıyor yapay zeka. Yapay zekanın olayı senin insanın işlerini, zevklerini, her şeyini elinden alması üzerine şu anda bütün konu.
Bir de cisimleştiremiyoruz diyoruz ya. Aslında bir sürü var. Götüne tekme atıyoruz ya şeylerin.
Ha, ona yüklesin kendini işte tabii.
Onlar duruyor. Onlara yükle işte yapay zekayı.
Tabii tabii. Ben olsam yüklerim.
Kime yüklüyorsunuz abi?
Götüne tekme attığımız hayvanlar var ya şimdi.
Ha,
Boston Dynamics'e mi?
Ha, onlara yükle.
Boston Dynamics'e.
Onlar duruyor.
Abi ona niye yükleyeyim ya? Sen şu an yapay zekayı bir tehdit olarak görüyorsun ama ben bir fırsat olarak görüyorum. Ben diyorum ki ben bir vücut olarak yapay zekaya ihtiyacım var benim diyorum.
Sen yapay zekayı dövebileceğini mi düşünüyorsun?
Hayır hayır hayır. Ben yapay zekaya ihtiyacım var diyorum ya.
Aslanım koçum diye mi konuşacaksın?
Sıkılıyorum abi. Yapay zeka gelsin benim vücuduma girsin. Bana desin ki abi şunu yapıyoruz. Yapalım mı yani?
Oğlum senin gibi insanlar yüzünden dünyanın sonu geliyor işte ya.
<laughs> Oğlum niye ya?
Ya üşengeç olmayacaksın abi.
Sıçtın ağzımıza Ömür.
Çıkıp güzel bir şeyler söyleyeceksin yani. Sonra iki şey daha içip sız.
Bütün işi yapay zeka yapacak, ondan sonra zevki sefayı sana bırakacak.
He.
Var mı öyle dünya ya?
Evet. Ben öyle bir şey hayal ediyorum.
Keriz mi lan bu yapay zeka?
He.
Yapay oğlum bu.
<laughs>
<laughs> Yapay da olsa bir zeka bu.
Sen Matrix'i izlemedin mi abi?
İzledim abi.
Hayvanlar gidip kendi devletlerini kurdular işte orada. Ondan sonra mevzular patlıyor zaten. Senin gibi adamlar yüzünden gerçekten yani. Kendi işini yapamayan. Yani iki tane fanatik alacaksın aşağı inip.
<laughs>
Onu da al ya.
Abi çok <laughs> yapay zeka vücuduna giriyordu, gidip fanatik oluyorsun. Diyorsun ki senin de yapay zekanın içine sıçayım.
Oğlum valla doğru söylüyor fanatik almak derken benim babam hiç aksatmadan her hafta şans topu, sayısal loto her şeyi oynar ve hepsini de makine oynatır.
Ne?
Kendisi karalamaz numaraları.
Oğlum inanılmaz yanlış bir hareket o ya.
<laughs> İşte hepsi bunların
İnanılmaz yanlış.
Ama o şeyden gelen bir şey abi, ben onu biliyorum.
yapay zekayı, hepsi bunların şey.
Benim amcamın sayısal lotocusu var Yalova'da.
Bak.
Ona oynamaya gelenler hep şey der. İstatistiksel olarak makinenin oynadığı şeyler kazanıyor.
İşte oğlum işte valla
Hayır, yalan. Permütasyon olarak her zaman aynı sayıyı oynarsan bir gün o sayıya tutar. Olasılık olarak.
hep ekmek bunlar.
Her zaman farklı oynatırsan sayıyı Düşünsene olasılıklar ne kadar inanılmaz oluyor. Ama senin oynadığın hep aynı sayıda olasılık hep aynı.
Çok saçma bir şey bu dediğin ya.
Elbet ona bir gün tutacak. Ne oğlum, olasılık olarak bu daha mantıklı.
Mümkün değil ya.
Ya ama işte sen şunu yapıyorsun. Yapay zeka diyorsun ki oyna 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 oyna. Artık
Yapay zeka kazanıp
Yapay zeka sana diyor ki ya tutarsa abi.
permütasyonları adama öğretiyorsun sonra yapay zekaya. Öğret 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 öğret. Ben 5 kuruş kazanacağım derken her şeyini eline aldı. Karını eline aldı.
tutturdu. Ondan sonra Matrix'i yaptı işte.
O
Sayısalı.
yapay zekaya dair var ya kötü düşünebildiğiniz hiçbir şey yok. Sadece şey diyorsun, karımı elimden alacak. Başka hiçbir derdiniz yok yemin ediyorum.
<laughs> Mesleğini de eline alacak.
Namus oğlum bu.
Yapay zeka da böyle bütün dünyayı ele geçiriyor ama tek derdi gelip senin ilişkini bozmak yani.
Oğlum öyledir ki zaten.
Öyle diyorsun da bak.
Mesela dünyaya uzaylılar saldırıyor diyorlar. Ben ilk başta diyorum ki bizim namusumuza bir zeval gelecek mi?
Yapay zeka çok canti sweatshirt almış kendine yeni, çok mutlu gülüyor. <laughs> Aklını alacağım kızların aklını diye.
Bakıyorum ki namusuma bir şey olmuyorsa diyorum ki gelsin uzaylı da gelsin yani.
Arkadaşlar yapay zekadan herkes korkuyor ve biz 3 tane eski karikatüristiz. Neden eski karikatüristiz biliyor musun? Yapay zeka ilkin geldi bizim işimizi elimizden aldı. Önce çizme başladı.
Ben eski karikatürist değilim.
Ya sen halen devam mı ediyorsun?
Ya hala Leman'da devam ediyorum.
Ulan yazacağım Alper Çelik gibi karikatür çiz yavrum. <laughs> Enter. <laughs> Senin de ekmeğini bireysel olarak yani nokta atışı eline alacağım senin.
Ya çizebilir ama oğlum baktınız mı hiç yapay zekanın çizdiği şeylere?
<laughs> Hafif yamuk, yampirik.
Ya ampirik olmasını boş ver. Hepsi belli bir skalata yapıyor. Diyorsun ki mesela bunu şunun tarzında çiziyorsun.
Benziyor mu hepsi birbirine diyorsun? Tamam.
Onun gibi çiziyor ama kendi bir tarzı yok.
Evet.
Ruhu yok.
Ya bırak bu işleri ya.
Onun arabası var.
<laughs>
Güzel. O şarkıda var. Ama ruhu yok işte.
İnsan dediğin şey nasıl gelişiyor biliyor musun? Mesela bir çizim tarzı.
Hı hı.
Onu seviyorsun, bunu seviyorsun, X, Y, Z'yi seviyorsun. Sonra sen onları taklit ederken yapamayınca, hepsini de kombine edince kendi tarzın oluyor. Bunun aynısını yapay zeka da yapar işte.
Ben öyle düşünmüyorum işte. Yapabiliyorsun. Selçuk Erdem'in aynısını yapabilirsin. Ve sonra artık diyorsun ki bu Selçuk Erdem'in aynısı oldu. Bir adım önüne çıkayım.
Bunların hepsini yapar.
Bir adım sonrasında bir şey yapıyorsun. Yo, yapay zeka yapar.
Erdil'i yapayım diyorsun.
Erdil onun 5 adım gerisinde. Bu bir adım sonrasını yapmak insanın işi. Onun aynısını yapmak da yapay zekanın işi. Her zaman bir adım sonrasını insan yapar.
Yapay zeka her şeyin kaçağını yapacakmış gibi hissediyorum. Yani kaçak içki, <laughs> kaçak sigara, <laughs> kaçak sanat yapıyor şu anda herkesten çala çırpa.
Yapabilir. Ama işte iyi olmuyor ki. Kim alıp duvarına asar ki?
Kaçak çay demliyor. Yapay zeka.
Ben asarım ya.
Niye?
Abi yapay zekaya bir hayranlık duyuyorum ya.
Sen şeyin bir çizimini almıştın. Neydi o?
Tarık Tolunay.
Tarık Tolunay'ın. Onun yapay zekanın yaptığını düşünsene. Alıp duvarına asar mısın?
Asarım ya. Ben yeter ki güzel olsun abi.
Güzel olsun ya.
Başka bir derdim yok. Bana sorarsan mesela dedin ya Cem Yılmaz yapay zekayı çizdirmiş.
Vallahi öyle düşünmüyorum ben ya.
Çok güzeller abi.
Ruhu yok ki işte yani kendi.
Abi niye ruhu olması ya? Sen bunu yapay zeka yaptı diye küçümsüyorsun.
Evet.
Ben sana desem ki bu Nuri yaptı. Ne güzel yapmışsın derdin.
Evet derdim.
Tamam, yapay zekada bunu ayrı bir birey olarak gördüğünde niye aşağılıyorsun?
Oğlum ben yapay zeka niye bireysel bir insan?
Irkçılığa girmiyor mu senin bu yaptığın? Çünkü yapay zeka hanımlarımızı elimizden alacak diye <laughs> hep bir korkumuz var.
Bana yapay zekayı rakı masasına çağırsak orada bile randıman verir. Oraya doğru koşuyor işte hayvan.
Yapay zeka beni bile hanımın elinden alır oğlum.
<laughs> O zaman yapay zekaya bu sığ bakış açımızı alkışlayacağım ya, yemin ediyorum. Tek derdimiz buymuş.
Düşünsene yapay zeka karşımıza Varyete Podcast'te ya bize rakip yok ya şu anda.
Öyle mi?
Niye gülüyor ya? Yapay zeka dedi ki Varyete'ye rakip olabilecek kadar yani
Bize rakip yok. Öyle bir podcast yapacağım ki dedi.
Olacak o kadar yapıyor tekrar.
Varyete şu anda bunun zirvesine Varyete Podcast. Bunu
Ortamlarda satılacak varyete diye <laughs> podcast yapıyor.
evet işte sonra o uğraşacak. Twitter'da bedenini satmaya çalışan insanlar.
Potpourri.
Ondan <laughs> sonra Koreliler mi istersin?
Bunların hepsini tek bir merkezden yapıyormuş. Bütün retweetler ona, bütün favoritler ona.
Evet yani o zaman gerçek savaş o zaman başlar.
Parti kursun oy vereyim ya.
Nuri Çetin, rakı içmekten bahsettin ya.
Masada muhabbet olarak.
Ben rakı içmeyi biliyorsun seven bir insanım ve sık sık rakı içen bir insanım. Rakı içerken girdiğimiz pozisyonlardan inanılmaz rahatsızım yani. Böyle rakılı reklamlar var. Rakıyı öven, rakı adabını öven, rakı aslında şöyledir böyledir diye.
Hmm.
Bu reklamlar aşırı derecede duygusal oluyor ve sana bir gaz veriyor, tamam mı? Sen içerken öyle görünüyorsun. Acayip güzel bir ortamda içiyormuşsun falan gibi.
Oğlum işte onlar rakıyı adabına övmüyorlar. Rakı içmek sana neyi çağrıştırıyor?
Niye bu kadar derin bir soru sordum bilemiyorum. <laughs>
Rakı içen kişi çünkü ailenin büyüğü ya sonuçta her zaman için. Benim babam mesela rakı içmeyi çok sever. Senin de muhtemelen öyledir.
Hı hı.
O reklamlar hep onu istiyor işte. Sen rakı da ailenin büyüğüymüşçesine. Onun adabı değil de aslında sana çağrıştırdığı şeyler babanın oturup işte rakı içmesi, neşelenmesi.
Rakı baba mıdır?
Rakı babadır ya.
Ya ama rakı babadır diyorsun ya, o babanın rakı içerkenki hali sana güzel gibi geliyor ama aslında ortaya çıkan görüntü iğrenç bir şey.
Dededir.
Böyle haydari diyemeyen bir baba var, ağzı kaymış.
Yok o sonrası oğlum. Yani en başta ama böyle
Ben reklamlarda tamam, en başta da şöyle bir şey var abi.
İşte o adabını kaydırınca.
Reklamların hepsinde Nejat İşler seslendirmiş. Rakı adabını. Nejat İşler seslendirince güzelmiş gibi oluyor. O ağzı kaymıyor, Haydar diyebiliyor dümdüz yani.
ama Nejat İşler'den de başkası seslendiremez onu. Herifin içki içmekten parmaklarını kestiler ya.
Evet.
<laughs> Doğru mu bu bilgi?
Yani başka kime seslendirebilirsin ki ya? Benim parmağımı kestiler abi bu iş için.
Doğru mu bilgi?
Tabii içkiden bir şeyler oldu.
Ha.
Uzuvlarını kesmek zorunda.
Galiba iki parmak gitti.
İki parmağı ellerindeki var.
Sürekli rakı içmenin üç güzel yanı sayıyor.
İki parmak gitti.
Ama parmağıyla gösteremiyor.
50 bin liralık iş geldi diye. <laughs>
<laughs> Rakı içmek de sana onları çağrıştırıyor. Mesela babam bana seni seviyorum dedi. Yani o demek istediği daha doğrusu.
Ama diyemediği.
Zamanların hepsi <laughs> tabii demedi. Ama demeyi hissettirmeye yakın olduğu zamanlar hep dördüncü dubleden sonra. O yüzden rakıyı seviyorsun sen. Çünkü rakı onları çağrıştırıyor sana. O dediğin gibi beşinci dubleden sonra Haydari isteme zamanları işte.
<laughs>
Onlar beşinci duble.
Ya rakıdaki o hakikaten ona atfedilen bütün o gurur, bütün o ağır, bunun bir adabı vardır.
Hmm. Şuna rakı vibe'ı diyelim mi? <laughs>
<laughs>
Ya bu titriyor zaten belli diyecek ona.
Vibe diyeceğim ama rakı masasında vibe denmez diye diyemiyorum.
Bir adabı vardır.
Ya onların hepsi abi şey gibi titreyerek kusmayla rezilliğe ulaşan bir nokta.
Rakı vibe'ının.
Ya ben mesela hakikaten şey istiyorum. O reklamları dinleyince Nejat İşler gibi bir arkadaşım olsun. Bununla oturup içelim. Otururken de daha biz mesela sipariş vermeden, hani ben bir fava alayım demeden o bize o ses tonuyla anlatsın.
Fava'yı da o söylesin.
<laughs> O bir de reklamlarda da öyle biliyor musun?
Ama o
Tam kalkmayı düşünürken en sevdiğin meze fava gelir falan. Öyle anlatıyor yani. O kadar istiyorsun ki ulan keşke sen anlatsan.
Ne ilgisi var lan kalkmaya <laughs> düşünürken niye Fava gelsin?
<laughs> müesseseler.
<laughs> Hiç doneye dahil olmayan bir şey yani. Rakı.
Garsonlar da sarhoş olmuş demek ki.
Hesabın yetmezse parmaklarını keserler diye.
Parmaklarını da ödersin.
Bütün markalar, işler, sporlar falan herkes Z kuşağına tekrar hitap etmeye çalışıyor yani geleceğimiz olsun diye.
Ya bu Z kuşağı denince var ya
Hmm.
Asabım bozuluyor değil mi?
o kadar asabım oluyor ki nefret ediyorum ya. Oy.
Ama bu esnada
O kadar Alper o kadar hak veriyor şu an şu nefretine.
Ama Allah'tan kumaş pantolonun yok yani. Kumaş pantolonlu bir insan Z kuşağı deyince var ya böyle o kadar nefret ediyorum ki yani ondan yani o anda. Allah'tan şu anda kumaş pantolonu yok.
fakat işte burada rakı adabı ile ilgili bu reklamlar, işler falan hep dediğin gibi eski baba, oturaklı, ağır abi yolundan gidiyor.
Yani.
Ama gün gelecek de acaba onlar da Z'yi de yakalayalım diye böyle bir araya bir rap sokuşturacaklar. <laughs> Acaba rakı raple içilir.
Oğlum onlar rakı içmiyor ki rakı.
Mi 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 mama diye böyle.
Rakı içmiyorlar ki onlar.
<laughs> O yüzden diyorum rakı içmiyor diye Z kuşağı. O yüzden daha çok Z'ye nasıl rakı içirtebiliriz diye.
Hayır, biz ne kuşağıyız şu anda?
Biz X'iz. Y miyiz
X'iz.
Y değil miyiz lan biz?
lan yoksa? Y miyiz biz?
Y miyiz? İşte bizim çocuklara bizi şey yapacaklar işte.
Y'yiz Y'yiz.
Ailesiyle ilgilenmeyen babalar. Rakı da yok bizde yani. <laughs> Çoluğa çocuğa iyi davranma da yok.
Biz de ev yapımı bira kuşağıyız biz.
Bizim kuşağı şey diye anlatmışlar ya, ona çok benimsemiştim onu. Annesi babası tarafından da çok sevilmeyen, çoluğu çocuğuna da kendini sevdirmeye çalışan, arada kalmış bir kuşak. Kimse sevmiyor bizim kuşağı.
Evet.
Herkes de kendine ama böyle bir imaj çizmeye çalışıyor. Bizim kuşak şöyle kuşak.
Yo yo. Bizim kuşakta öyle bir şey var.
Tam arada kaldık biz.
Ben geçenlerde bir şirket eğitimine katıldım abi.
Dostlar alışverişte görsün gibi bir eğitim olur, evet.
Bazen faydalı şeyler de çıkıyor abi de %95 falan böyle hakikaten dostlar alışverişte görsün eğitimleri.
İnanmayız.
Bulduğu bütün enteresan görselleri eğitime basmış abi. Hiçbir bağlantı yok aralarında falan, oradan bir şeyler çıkartmaya çalışıyor. <laughs> Bir yerde şey dedi. Sizden sonra Z kuşağı geliyor ve siz Z kuşağına yöneticilik yapacaksınız. Onlarla çalışmak zorundasınız ve bunlar şöyle bir kuşak falan diye anlatmaya başladı herif. Bir 5 dakika falan herif Z kuşağından bahsetmeye başlayınca bayağı homurdanmalar başladı.
Z kuşağında tiksinilecek bir şey yok. Z kuşağında bahseden insanlardan tiksiniyorum ben.
Evet, aynen öyle. <laughs>
Z kuşağı oğlum çok akıllı insanlar. Herif 13 yaşında falan ekonomi üzerine bilmem ne üzerine konuşabiliyor yani.
Ya şundan
Siyasi üzerine doğru çıkarımlar yapabiliyor.
Ama Z kuşağına böyle yaranmak için Z kuşağı, Z kuşağı diyen insanlardan ben nefret ediyorum ya.
Z kuşağı yaşlandı oğlum. Yok Z kuşağı artık. Bundan sonra başka diğerleri geldi.
Evet.
Abi bana Z kuşağını şey gibi anlatıyorlar ama ya. Bu herifler gelecek ve senden bir sürü bir şey talep edecekler ve sen bunları karşılasan dahi mutlu olmayacaklar. Z kuşağını böyle tanımlıyorlar.
Evet. Yokluk kuşağıyız ya biz.
Evet.
Muz yiyemiyorduk ya biz yani. Muz, annem muz alınca diyordun ki aa pazara muz gelmiş falan kuşağıyız ya biz.
Muz mu? İktidarda Turgut Özal olmalı diye. <laughs>
Onlar her şeye sahip kuşak ve çok doğru sorular soruyorlar.
Muz var mı diye soruyor herif. Çok doğru soru. <laughs> Muz yerli mi ithal mi onu soruyor herif yani. Çok doğru sorusu bu herifin.
Tamamen şey ya. Z kuşağının ekmeğini yemeye çalışan
Abi
Evet.
daha üst kuşakların aptallığı bu.
şu an biz gerçekten iki kuşak arasındaki farkı şuna vardık değil mi? Biz muz var mı diye soruyoruz. Bunlar muz yerli mi ithal mi diye soruyor.
Muz yok mu ya diyorlar onlar.
<laughs> İki kuşak arası tek fark bu yani.
<laughs> Bu nasıl müessese, nasıl muz yok burada diyor ya.
Abi peki
Biz bir kuşak olarak şuyuz yani. Biz kararmış muzu o ballı ballı diye yiyorduk.
Evet.
Onlar da diyorlar ki bunun besin değeri yok. Yemiyorlar yani. İki kuşak arasındaki fark o.
ben şunu merak ediyorum abi. Şimdi ben mesela Z kuşağına sinirlendiğimde gözlerinizdeki korkuyu görüyorum.
Ballı muz üzerinde.
Bunu yapma der gibi bir şey yapıyorsunuz ben.
Gerisi gelecek. Alfa gelecek, beta gelecek. Kuşaklar geliyor.
Hayır ya, alfabete yok.
Kuşaklar var tabii ki.
Z'de bitiyor. Ulan Z mi?
Bitti mi?
Ne oldu lan? Üremedik mi biz?
Hayır.
Senin çocuğun Z değil mesela. Alfa senin çocuğun.
Evet.
Alfa ne ya?
Alfa kuşağı.
Yeni yüzyılın başında doğanlar alfa oluyor öyle mi? Ben öyle isimlendirildiklerini duymuştum çünkü.
Oğlum kuşak kuşak onlar. Bir sayısı yok onun.
Tamam ama o kuşaklara sen şeyden isim veriyorlar işte. Bir milenyumun, daha doğrusu 100 yılın son 10 yılında doğanlara onun son Z kuşağı bu diyorlar.
Oğlum 2010 yılından sonra doğanlar Z kuşağı şu anda.
Çok saçma. Z'den başlamaz ki ya 100 yıl.
Tamam ondan biz varız işte.
Neden böyle oldu bilmiyoruz da.
Tamam biz Y'yiz. Niye Y'yiz? Ben 85'liyim Y. 90'dan sonra Z. Öyle olması gerekmiyor mu?
Ne?
90-2000 arası Z kuşağıdır abi. 2000'den sonrası alfa malfadır işte. Tamam baştan başlıyor. A'dan başlıyor. İşte A, B, C diye gidecek.
Ha başa dönecek mi diyorsun?
Evet.
Yok dönmüyorlar.
Tabii tabii öyle canım.
Alfa geliyor oğlum sonra.
Abi mesela Atatürk'ün kuşağı yine Y kuşağı 1881. <laughs> Öyle vallahi öyleymiş lan, doğru söylüyorum.
Olur mu ya? Hayır lan manyak mısın sen?
Hayır vallahi deme lan.
Öyle ya. Kazım Karabekir Z kuşağıymış öyle düşün. <laughs> Atatürk diyor ki mesela
Allah Jön Türkleri Z kuşağı yaptı.
Muz ekindi.
Atatürk'e gidiyor diyor ki paşam emrinizdeyim. Niye? Z kuşağı çünkü.
Paşam Spotify 40 lira olmuş. 40 lira bulunur.
Ben Z'yi seviyorum. Z üzerinden prim kasanları sevmiyorum sadece.
Mesela Z kuşağı şey yapıyormuş abi. İş başvurusu açıyorlar. Diyor ki 10 kişi alacağız işe. Bu 10 kişiyi seçiyorlar mesela aralarından. 8'i gelmiyormuş işe.
Mümkün değil böyle bir bilgi. Benim
Sen acaba hangi kuşaksın? Ben onu düşünüyorum şu anda. Sen o telefonda çıkar kuşağı mısın acaba? <laughs>
Varyete Podcast hoşça kalın der.
Bence de.
Görüşmek üzere.